Adım Yasin Sezgin. Çarşamba Mesleki Eğitim Merkezi'nde okuyorum. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Heves ettim. Yani e, mesleği de seviyorum. Yani e, beş yıldan beri bu meslekteyim. Yani en büyük desteği de tabii ailemden gördüm. Hiç zorlamıyor. Benim hoşuma gidiyor yani çalışmak. Yani ben e, işimi de sevdiğim için hiç zorlanmıyorum. Haftanın bir günü okuldayız zaten. Diğer günleri işletmedeyiz. Yani e, şöyle söyleyeyim. Ya ben zaten gezmeyi fazla sevmem. Yani çok da bir şey hissetmiyorum aslında. Yani çalışmak benim hoşuma gidiyor. Ben çalışmayı seviyorum. Yani mesleğimi de sevdiğim için hiç şey yapmıyorum. Okuduğumuz okulun şöyle bir katkısı oluyor. Hem e, eğitim veriyorlar, hem lise diploması alıyoruz. E, hem de devlet bize teşvik veriyor. Para alıyoruz, ücret alıyoruz. Yani okuduğumuz için, çalıştığımız için. Okulu da seviyorum. Yani öğretmenler de destek oluyorlar, öğretmenler de yardımcı oluyorlar. Kalfalık, ustalık, usta öğreticilik belgesi alıyoruz. Ben şu anda kalfalığı aldım. Bu sene ustalıkla usta öğreticilik belgesini alacağım.
Power supply'yi monte edelim.
Edelim abi.
Önce şöyle hemen yardım edelim. Bir saniye.
Anakartında problem vardı. Ee, anakartını değiştirdik. Yeni bir anakart taktık şu anda. Ee, takıyoruz. Onun montajını yapıyorum. Bunun sıkıntısı anakarttaydı. Ya en çok kasayı sökerken e, zorlandığımız konu şu. Yani e, zarar görmesi. Yani ondan dolayı korkuyoruz yani. Zarar görmesinden dolayı zorlanıyoruz. Yani bir statik alır, bir şey olur diye işimizi dikkatli yapmamız gerekiyor. Ama bazen programlarda da zorluk yaşıyoruz program kurarken. O da bizi zorluyor. Ama tabii işimizi severek yapıyoruz. Günlük yaptığımız işler e, hani şöyle şu iş yaparız, yapıyoruz diyemiyoruz. Çünkü her gün başka başka iş oluyor, başka başka iş geliyor. Genel olarak bilgisayar tamiri yapıyoruz. Yani e, arıza neyse arızaya göre işlem uyguluyoruz. Yani format olur. Şu anda makineye format atıyorum. Makineye Windows on kuruyorum şu anda. Yani benim için basit.
Bu mesleki hayalim, e, bu sene okulum son zaten. E, belgelerimi alıp hani, e, kendi işimi yapmak, kendi işimi kurmak istiyorum. Yani aynı e, benim gibi arkadaşlar yetiştirmek istiyorum. Ya sonuçta teknolojik aletlerle uğraşıyoruz. Yani hem zevkli bir iş, hem güzel bir iş. Yani geleceği olan bir meslek. Yani o yüzden ben tavsiye ediyorum.